Hak İşçi Sendikaları Konfederasyonu Kadın Komitesi ve Memur Sendikaları Konfederasyonu Kadınlar Komisyonu işbirliğinde Türkiye Yüzyılında Kadın Emeği Paneli gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Memur Sen Kadınlar Komisyonu Başkanı Sıdıka Aydın'ın açıklaması şöyle.
Değerli katılımcılar, geçtiğimiz ay milyonlarca kamu görevlisi adına yürüttüğümüz 8. toplu sözleşme görüşmelerinde de bizim en temel meselemiz ve dayanağımız yine aile oldu. Kamu işverenine gelin bu masanın kazananı aile olsun dedik. Bu amaçla 16 hafta olan doğum izninin toplamda 60 haftaya çıkarılmasını, süt izninin 2 yıla uzatılmasını, çocuğu olan kamu görevlileri için haftalık çalışma süresinin 40 saatten 32 saate indirilmesini, erişilebilir ve güvenli bir kreş hizmetinin sağlanmasını, bunun mümkün olmadığı yerlerde de kreş ödeneğinin verilmesini, gelir vergisi oranlarının evli olanlar ve çocuklu olanlar için yeniden düzenlenmesini, yarı zamanlı çalışma hakkının kapsamının genişletilmesini, izin sürelerinin artırılmasını, çalışma hayatında mobbingle etkin mücadele edilmesini ısrarla masaya taşıdık. Biliyoruz ki bu teklifler yalnızca kadın çalışanların değil, aynı zamanda devletin gelecek nesillere ve topluma karşı yerine getirmesi gereken bir sorumluluktur. Bugün bu vesileyle, bu toplantı vesilesiyle bir kez daha ifade ediyoruz. Annenin işçisi ve memuru olmaz. Alın terimiz, emeğimiz ortaktır. Sorunlarımız farklı görünse de özünde benzerdir. Çözüm ise birliktelik ve dayanışmadır.
Hak İş Kadın Komitesi Başkanı Fatma Zengin ise bu raporu hazırlamaktaki temel amaçlarından bahsederek şunları sıraladı.
Aileye ilişkin, ebeveynlere ilişkin hakların eşitlenmesi. Malumunuz olur ki bu sene aile yılı olarak belirlendi. Aile yılında bizler de aile yılı kapsamında ailenin güçlendirilmesi adına çalışma hayatında güçlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu çerçevede çalışma hayatını güçlendirmek, çalışma hayatıyla ev eksenli, aile eksenli sorunların da çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunların başında da ebeveynlik hakları geliyor. Kadınlara tanınan hakların işçi ve memur ayrımı gözetmeksizin eşit olarak sağlanması, yine ebeveyn haklarının anne ve babaya sağlanan hakların yine işçi ve memur ayrımı gözetmeksizin eşitlenmesini istiyoruz. Çünkü bir çocuğun anneye ve babaya olan ihtiyacı işçi veya memur olmasına bakılmaksızın aynı şekilde ihtiyacı bulunmakta. Bunun da eşitlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aile yılı kapsamında biz Hak İş olarak daha önce de söylemiştik, raporlarımızda da paylaşmıştık. Aileyi önceleyen bir vergi sisteminin kurulmasını istiyoruz. Ve düzenlenme yapılmasını istiyoruz. Bunların içinden birkaç tane örnek verecek olursak, çocuk başına %2,5 oranında vergi indirimi talep ediyoruz.
Yine diğer izinlerde, düzenlemelerde, ebeveyn haklarında yeniden bir düzenleme yapılmasını talep ediyoruz. 36 aya kadar ücretli izin hakkı tanınması hem anneye hem babaya, ikisini de kullanabileceği şekilde çocuğun 3 yaşını doldurana kadar anne ve babaya ihtiyaç olduğu dönemde özellikle ebeveyn izinlerinin düzenlenerek ücretli izin olarak tanımlanmasını talep ediyoruz. Yine çocuk sahibi olan kadınlara her çocuk başına 2 yıl erken emeklilik yaş indirimi yapılmasını talep ediyoruz.